Beni neden sevmedin baba? Oysa ben senin elleri kınalı, gözleri üzüm karası minicik kızındım. Saçlarımı tarardın küçükken, kızım derdin, bir kızım daha çıkardı ağzından. Sonra bir şey oldu, beni sevmeyi bıraktın. Bir keresinde bahçede annemle beraber fotoğrafımızı çekmek istemiştin. Ben kökü yerde kalmış bir ağaç parçasının üzerine çıkıp öyle fotoğraf çekilmek istemiştim. Sen şurada dur, şurada dur dedin bana. Ben ağaç parçasına çıkmak isterken sen inatla şurada dur diyordun. Çocukluk işte. Nereden bilebilirdim 2 dakika sonra tokat yiyeceğimi? Ben o tokadın acısını hiç unutmadım baba. Yıllar geçti ve ben büyüdüm. Benimle birlikte içimdeki acılar da büyüdü. Artık saçlarımı taramıyor, üzüm karası gözlerimi sevmiyordun. Şayet beni sevseydin, kimse sahte gülüşleri bana altın tepside sunmazdı. Sevilmek nasıl bir şey baba? Ben hiç bilmiyorum da. Ben hiç bilmiyorum da.